Türk çocuğu diyor ki, seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır. Tarihten eski yaşım, harp değilmez başım. Toplar can yoldaşımdır, silahlar arkadaşım. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir.